4 Temmuz gecesi. Havai fişekler gökyüzünü aydınlatırken Gotham'ın karanlık köşelerinde çok daha tehlikeli bir şeyler dönüyordu. İnsanlar kutlamalarla meşgulken şehrin altındaki kanalizasyon tünellerinde sessiz bir isyan büyüyordu. Ve bu isyanın lideri kimilerine göre bir efsane, kimilerine göre bir kabus. Rat King. Gotham sokaklarında ismini fısıldayanlar bile titriyordu. Kimdi bu Rat King? Bir adam mı? Bir tarikat mı? Yoksa bir fikir mi? Şehirde her şeyin bir denge içinde sürdüğünü düşünenler o gece yanıldıklarını fark ettiler. Batman uzun zamandır Gotham'ın adalet terazisinin en önemli unsurlarından biriydi. Ama bu seferki düşman bir mafya babasından, bir deli bilim insanından ya da sıradan bir suç örgütünden farklıydı. Rat King'in peşindeydi. Ama ne kadar derine inerse insin düşmanın tam olarak kim olduğunu anlamakta zorlanıyordu. Çünkü Rat King, Gotham'ın en unutulmuşlarıyla, en dışlanmışlarıyla büyüyordu. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayanlarıyla. Onlar kendilerini şehrin lanetleri olarak görüyor, adaletin artık işlenmeyen bir makineye dönüştüğünü savunuyorlardı. Ve Rat King bu makineyi paramparça etmek için gelmişti. Manifesto ortaya çıkıyor. Polisin bulduğu bazı belgeler Rat King'in gerçek amacını gün yüzüne çıkardı. Bu şehir çürümüş duvarlarla çevrili bir hapishaneden ibaret. Polisler, hakimler, siyasetçiler hepsi aynı yalanın parçası. Bu düzeni yıkacağız. Çünkü artık biz varız. Bu sözler sadece bir tehdit değil, bir savaş ilanıydı. Rat King ve takipçileri Gotham'ın temel taşlarına hedef alıyordu. Polis teşkilatı, mahkemeler ve hapishaneler. Şifreli mesajlar, duvarlara kazınmış işaretler, yer altındaki gizli toplantılar hepsi büyük bir saldırının habercisiydi. Gazap Günü. Gazap Günü dedikleri şey sadece bir söylenti değildi. Gerçekti ve çok yakındı. Batman bulduğu ipuçlarıyla takipteydi. Bir isim öne çıkıyordu. Shrike. Keskin nişancı. Rat King'in sağ kolu. Onu bulmak örgütün kalbine inmek demekti. Ama her ipucu onu daha da büyük bir bilinmeze sürüklüyordu. Batman izleri takip ettiğinde yolu Blackgate hapishanesine düştü. Burası Gotham'ın en tehlikeli suçlarının kaldığı yerdi ve burada Rat King'in varlığı hissediliyordu. Hapishanenin içindeki dengeler bozulmuştu. Eski suç patronları güçlerini kaybediyor, mahkumlar taraf değiştiriyordu. Özellikle bir isim tüm bu olayların arkasında yer alıyordu. Falcone. Eski bir mafya lideri olan Falcone, Rat King'in planlarından endişeliydi. Hapishanede her şeyin değiştiğini söylüyordu. Artık kurallar başkaydı. Ama asıl şok edici gelişme Rat King'in gerçek kimliği hakkında söylentilerdi. Otis Flannegan. Eski bir haşere kontrol uzmanı. Şehir farelerden temizleyen adam. Şimdi şehrin en korkutucu figürüne mi dönüşmüştü? Bunun cevabı Blackgate içinde gizliydi. Batman gerçeğe ulaşmaya çalışırken şok edici bir gerçekle karşılaştı. Rat King sadece bir isim değildi. Sadece bir adam da değildi. Rat King Harvey Dent'ti.
Evet, Gotham'ın eski savcısı şehirdeki yozlaşmayı yok etmek için kendi yöntemlerini kullanmaya karar vermişti. Ama onun için artık adalet mahkemelerle değil, yıkımla sağlanıyordu. Ve son darbeyi vurmak için Gotham'ı büyük bir felaketin eşiğine getirmişti. Limanda patlamaya hazır bir gemi. Polis merkezine yönelmiş bir yıkım dalgası. Batman zamanla yarışıyordu. Eğer durdurmazsa Gotham bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Harvey Dent ve Batman kaderin onları tekrar yüz yüze getirdiği bu anın kaçınılmaz olduğunu biliyordu. "Beni durduramazsın Bruce," dedi Harvey, gözleri öfkeyle parıldayarak. Batman cevap vermedi. Gözleri bir zamanlar Gotham'ı korumak için yemin eden ama şimdi onun en büyük düşmanı haline gelen eski dostuna bakıyordu. Çünkü bazen en büyük savaşlar dışarıdaki düşmanlarla değil, kendi içimizdeki gölgelerle yapılır. Bomber'ı etkisiz hale getirirken Dent'in adalet arayışının nasıl bir trajediye dönüştüğü görüldü. Sonunda Harvey Dent'in dissosiyatif kimlik bozukluğu yaşadığı ortaya çıktı. Gerçek ve yanılsama arasındaki çizginin bulanıklaştığı bu süreç Gotham için unutulmaz bir dönüm noktası oldu.